Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size mikro öğretimde hangi teknolojiler kullanılmaktadır onu anlatacağım. Bildiğimiz gibi mikro öğretim yönteminin amacı öğretmen adayının gösterdiği öğretmenlik performansını kendisinin ve akranlarının görmesine izin vermesidir. Öğretmen adayının gösterdiği performansın kayıt altına alınması ve izlenmesi, öğretmen adayına performansı hakkında geri bildirim verme için en iyi yöntemdir. Mikro öğretim uygulamalarında temel olarak iki tip teknoloji kullanılmaktadır. Bunlar geleneksel video kaydı ve çevrim içi tartışma listeleridir. Video kayıt. Video kayıt bir ayna görevi görerek öğretmen adayının kendi eksiklerini ilk elden görme fırsatı verir. Geleneksel olarak mikroöğretim yönteminde hem sınıfın hem de öğretmen adayını gösterecek şekilde video kamera yerleştirilir. Kamera veya kameraların sınıf içi yerleşimi, öğretmen adayına ve akranlarına en fazla bilgi verecek şekilde yerleştirilmelidir. Video kayıt için gerekli malzemeler ise şunlardır. Bir veya iki adet video kamera, yeteri kadar hafıza, yeterli sayıda tripod ve yaka mikrofonudur. Bir kamera ve bir monitörün kullanıldığı durumda, kamera sınıfın en arkasına yerleştirilerek öğretmen adayı ve öğrenci rolünü oynayan akranları kayıt altına alacak şekilde yerleştirilir. Bir kameranın kullanıldığı durumlarda kamera tüm sınıfı aldığı için öğretmen adayından uzak mesafede olabilir, bu da ses ayrıntıları yakalamada zayıf yanlar olarak ortaya çıkar. İki kameranın kullanıldığı durumlarda kameranın biri öğretmen adayını kayıt altına alırken diğeri ise öğrencilerin tepkilerini kaydeder. Böylelikle öğretmen adayının davranışı ve öğrencilerin davranışı aynı anda kayıt altına alınır. Gözden geçirme sırasında çekilen video kaydı ekrandan izlenir. Tek ekranlı izlemede izleyiciler sadece öğretmen adayına odaklanır, ancak kamera ile öğretmen adayı arasındaki ekranda oluşan mesafe öğretmen adayının hareketlerini izlemekte zorluk çıkarabilir. Bu zayıf yanı ortadan kaldırmak için iki tane kamera kullanılmalıdır. Gözden geçirme amaçlı olarak video kayıtlarının izlenmesinden sonra tartışma ve geri bildirim bölümüne geçilir. Tartışma ve geri bildirim bölümü uzman öğretmenin gözetiminde ve yönlendirilmesinde olmalıdır. Mikroöğretimde kullanılan bir diğer teknoloji ise çevrim içi videolar ve tartışma listeleridir. Çevrim içi videolar sınıf içi mikroöğretimden farkı, daha önceden çekilmiş videoların izlenmesi ve öğrenciler tarafından yorumlanmasıdır. Çevrim içi videoların faydaları, sınıf ortamında çekilen mikroöğretim videolarına göre daha zengin durumlar sunar. Bu videolar öğretmen adaylarına kişisel olarak tanımadığı adayların da performansını izleme fırsatı sunar. Mikroöğretimde çevrim içi videoların tartışma forumları ile birlikte kullanılması ise sınıf içi tartışmaları daha zengin hale getirebilir. Sınıf ortamında kısıtlı zamanda tartışılamayan konular veya sınıf ortamında çekingen olan öğrenciler daha fazla düşünme zamanı bulup yorumlarını yazabilirler.
Çevrim içi ortamın sınıf ortamına göre bir diğer güçlü yanı ise farklı okullardaki veya farklı ülkelerdeki adaylar ile mikroöğretim denemeleri üzerine yorumlar yapma fırsatı sağlayabilmesidir. Örneğin Japonya'daki bir öğretmen adayının mikroöğretimde kullandığı öğretmenlik uygulaması Orta Doğu veya Batı ülkelerinde farklı şekillerde algılanıp yorumlanabilir. Çevrim içi ortamın zayıf yanı ise tartışmaların eş zamansız oluşundan dolayı mikroöğretim için verilen geri bildirimin zamanında olmaması ve mikroöğretimi yapan öğretmen adayının kendi performansı hakkında anında geri bildirim alamamasıdır.